Selam kankalar. Arkadaşlar heyecanla beklediğimiz Wilson amcanın ikinci oyunu geldi. Ve her zaman inşallah arkadaşlar birinci biz olmuşuzdur. Evet, şimdi yeni oyunumuza başlıyoruz. Çok heyecanlı. Arkadaşlar burası evet Wilson amcanın belalı mahallesi, belalı şehri. Herkes, herkes birbirinden belalı, suçlu. Evet, psikopat. Arkadaşlar bizim görevimiz, evet biraz tipimiz kayık. Biraz çirkin bir tipimiz var ama yapacak bir şey yok. Biz burada gazeteciyiz. Bütün her şeyi ortaya çıkaracağız arkadaşlar. Evet, görevimiz bu şehri, şehirde dönen olağanüstü evet suçları ortaya çıkarmak. Evet, şu an şurada fotoğraf makinemi kurup ne oluyor lan? Allah'ım Allah bismillah. Hii, ulan ucuz kurtuldum. Ana vallahi var ya. Şunun üstüne düştüm, düşünemiyorum bile. Lan delik deşik olacaktık az daha. Evet, saat, akıllı saat taktım arkadaşlar. Dışarıda kim var lan öyle? Korkuluk mu? Evet, tahtada garip ki. Ben nereye düştüm ha? Burası neresi ya? Ben bunun tepesine kuracaktım fotoğraf makinemi ya. Annem kaldım içeride. Lan fotoğraf makinem de yukarıda kaldı. Ha, anahtar şuradaymış. Hop alalım. Ha, evet arkadaşlar burası Wilson amcanın yeni taşındığı. Evet, suç ortakları var Wilson amcanın. Artık tek başına çalışmıyor. Bu mahallede herkes suçlu abi. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar birazdan. Hepsini ben daha önce baktım onlara. Kim onlar baktım, araştırdım. Hepsi geçmişinde çok büyük suçlar işlemişler ve bu şehirde toplanmışlar. Şuraya bir çıkabilirsem heh. Hadi koçum. Hadi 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 bir ya. Ya şuradan çıkmam lazım. Heh, güzel. Evet. Arkadaşlar şu anda oyunun zaten sadece şey beta denemesindeyiz şu anda. Evet, tam sürümü çıktığı zaman daha fazla maceramız olacak ama tabii ki her zaman herkesten önce biz evet maceranın içinde olmamız lazım. Evet, fotoğraf makinemi aldım lan, ne oluyor, bir şeyler oluyor. O neydi be? Flash patlayınca bir şeyler oldu. Anam, bunları mı çekmişim ben? Korkunç. Lan bu nereden geldi? Lan bu karga adam nereden çıktı? Yok da öyle bir şey. Olan burada. Anam kapıyı kırıyor lan.
Aç kapıyı.
Oğlum sen ne ayaksın lan?
Eh, kırdım kapıyı.
Gel buraya gel.
Hadi hadi gel çık çık.
Anam kaçtı. Çıktım işte. Neredesin? Etraf.
Ha.
Etrafta dolanıyor. Hayır olamaz. Evet. Ha lan rüya, rüya mı görüyordum ben? Neydi? Allah Allah bu kimdi? Aa! Arkadaşlar Wilson'dı o. Ben ben ne kadar yaşlanmışım ya. Dur şunu atayım arkaya. Lan arabam leş olmuş ya. Çöplük gibi olmuş ya. Evet, bir ara temizlerim. Arkadaşlar şu anda şehre tekrar geliyorum. Ben deminden rüya mı görmüşüm ya? He. Evet. Tam da haritada olduğu gibi. Doğru gelmişim. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar heyecan dorukta. Gerçekten çok heyecanlı. Burada her hiçbir ayrıntıyı kaçırmayın, sonuna kadar izleyin. Evet. Kırık dökük eski minibüsümde şu anda. Evet, çaktırmayalım arkadaşlar. Şu anda Wilson amcanın şehrine geldik. Oo, kayıp ilanları. Her zamanki gibi. Aa, polisler var. Aa, polisler var, bana bakıyorlar. Lan! Ne oluyor lan bize? He? Yürü oğlum yolda. Bana mı dediler lan bunlar?
Başka kim var? Ana bu. Aa, buranın belediye başkanı.
Şşş, evlat, kenara çekil.
Anam kenara mı çekileyim? Oğlum ben yaya değilim ki, arabayım ben. Sen kenara çekil.
Alsaydın ya beni de.
Aa, otostop. Aa, arkadaşlar şu anda evet, evet bekçi kulübemize geldik. Evet, Wilson amcanın küçük evi orada. Aa, belediye başkanı keşke arabayı alsaydım ya. Aa, onunla evet ama bir saniye arkadaşlar, o, o da suçluların içerisinde. Evet dedim ya, bu şehirde bir tane masum bir tane şey yok. Hepsi suçlu. Göründüklerine, evet görünüşlerine aldanmayın. Evet biraz kestireyim dedim arkadaşlar. Sabah sekiz olmuş. Olsun, akşam akşam iş yapılmaz. Şimdi alalım kameramızı, her şeyimizi. Bu ne abi? Bu, bu evler niye suyun içinde ya? Bu evler suyun içinde nasıl batmış abi orada? Oo muhteşem. Arkadaşlar şu kırmızı evi görüyor musunuz? Burası Wilson amcanın yeni şeyi, sarayı mı artık şey mi, şatosu mu diyeyim. Evet oraya gireceğiz. Ama ondan önce yapmamız gereken bir sürü görev var. Evet şurası mahallenin pastanesi. Evet bakalım burada kim var? İçeri gidelim yavaş yavaş. Aa burada. Aa bir teyze var. Arkadaşlar bu da suçlu. Evet Wilson amcayla işbirliği yapıyor. Ablacım. Ablacım bana şuradan bir kruvasan atar mısın ya?
Kruvasan mı?
He?
Tamam, bir tane kalmıştı ama bir dakika. Çok yorgunum ama biraz bekler misin?
Evet arkadaşlar ben kandırdım onu. Aslında bir şey almayacaktım. Şimdi gideyim içeri girdim. Şu an resmen fırına girdim. Ne yaptım bilmiyorum. Ulan beni yakalarsa fırına atar bu. Beni kurabiye yapar.
Allah çok yorgunum. Kalkacak halim yok. Bu kapının... Aa!
Ana, ana kaç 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 kaç.
Aa! Sen neden içeri girdin?
Koş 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 kaç kaç.
Niye kaçıyorsun? Gel buraya.
Anam anam arkadaşlar az Hayır hayır ben kruvasan çalmadım.
Kruvasan mı çaldın yoksa?
Param var benim. Evet abi ondan önce hemen ön, ön tarafa ulaşmam lazım. Zil. Heh, kapıda zil var ya arkadaşlar. Zilin sesini duyunca geliyor buraya doğru. Hemen ondan önce bu tarafa. O içerideki küçük kasayı açmam lazım. Koş koş koş. Gelmesin gelmesin, hadi hadi hadi. Lan açıl. Evet burada iyi. Saçma sapan bir anahtar var burada. Ne bu? Evet kilidi kırdık. Güzel. Aldık. Ablacığım ben kruvasan ben doydum ya. Ben almıyorum ya. Biraz bayat gibi duruyor o yüzden.
Dalga mı geçiyorsunuz bizimle? Ha, bizim kruvasanlarımız çok güzeldi. En kaliteli kruvasanlar bizde satılır. Kruvasancı!
E, bir tane kalmış. O da yere düştü. Kesin yere düştü, bana satmaya çalışıyorsun. Evet arkadaşlar kaçtık. Yere düşmüş kruvasanı bana satmaya çalışıyor. Gördünüz değil mi? Aa Wilson amcanın evi değil mi bu eski evi? Abi etrafını polis sarmış. Oha! Oğlum arabanın kapısı böyle kilitlenir mi lan? Ne biçim kilit o? Asma kilit takmış resmen. Kim var burada? Ee, bana burayı koru dediler. Bilmiyorum vallahi ben niye buradayım ya? Ne koruyum abi ben burada? Aa, abi bir tane polis var, ne yaptığını bilmiyor ha. Bu polis dayı. Oğlum bu bildiğin dayı lan bu. Aa onun belinde şey var. Ee, burada bir sürü delil var. Ben bunları ne yapacağım lan şimdi? Hey, hey! Sen kimsin lan? Ya polis amca ne bağırıyorsun ya? İnsanlar sabah sabah uyuyor. Ben burası suç mahalli oğlum. Buraya yaklaşma vallahi kelepçeyi takarım he. Ya polis amca bir gezmeye çıktık ya. Gözünü seveyim. İnşallah anahtar aldım görmemiştir abi. Harbiden psikopat ha. Polis abi. Ya bu Wilson amca bu evde oturmuyor muydu ya? Duymadı galiba, dur. Evet kameramızı aldık. Evet. Arabanın anahtarını şuradan alalım. Araba neden kilitlenmiştir ki acaba?
Abi çok heyecanlıyım ya şu anda var ya. Heyecan doruktu arkadaşlar, sonuna kadar izleyin çok. Evet çok heyecanlı, çok tehlikeli ama olsun. Çok heyecanlıyız çünkü Wilson amcanın neler karıştırdığını birazdan göreceğiz. Bir de herkes var arkadaşlar, sadece o yok. Bir sürü insan var. Lan yine mi sen oğlum, sen akıllanmadın lan, gel buraya lan. Allah'ım vallahi Allah'ıma vururum seni. Bıyıkları gördünüz mü abi? Lan Wilson amcanın amcası falan mı lan bu? Şu kornaya basayım mı? Aa, donat. Lan bütün polisler donat mı yiyor lan? Alarma bastım. <laughs> Lan oğlum lan oynama lan arabayla. Oğlum bu akülü araba değil lan, vallahi var ya tutuklayacağım şimdi seni ha. Kaç kaç kaç. Abi resmen şimdi var ya. Lan durup dur, durduk yere tutuklanmayalım ya. Şimdi elimde bir donat var. Bu donatla ne yapacağım abi? Sadece donatla bir iş olmaz. Evet koca şehirde dolaşıyoruz. Evet yeşil bina. Burada aa bu bu psikopat teyzenin pastanesinin arka tarafı. Aa şurası rüyamda gördüğüm yer değil mi ya? Evet orasıydı. Burası işte, ben buradan çıkmaya çalışmıştım. Aa buradan bakayım nerede? Gel sen kimsin birader? Korkulukmuş bu ya. Dur lan. Yanlışlıkla donat attık adam şeyin kafasına ya. Korkuluğun. Açtır maçtır dedim ama lan o insan değil ki. Şimdi daha önemli bir görevimiz var arkadaşlar. Şimdi şurada. Evet. Bu da yılların psikopatı bir avcı amca var. Bu da Wilson amcanın çocukluk arkadaşlarından. Evet bunların hepsi var ya arkadaşlar, Wilson amca gibi. Kendi mahallelerinde hep böyle tek yaşamışlar. Hep herkes onlardan korkmuş ve sonra bunlar bir araya gelmeye karar vermişler ve aynı şehre taşınmışlar. Aa içeride. Hemce. Hemce. Aa koşturuyor ya deli amca. Dur bakayım ne yapıyor. Üst kata falan çıkıyor. Bu ne? Aa burada bir plan var. Aa.
Kapı mı çaldı?
Anam kapı anladı hemen.
Kapı çaldı.
Arkadaşlar bütün kapıların üzerinde zil var. Özellikle.
Kapı kim çaldı?
Kapıyı kim çaldı? Çaldı çaldı. Amca.
Ee, sen mi geldin?
Hey ne yap?
Gel buraya.
Ay, ya ne yapıyorsun? Amca ne yapıyorsun ya?
Benim tüfeğim var.
Allah resmen var ya. Lan mantar tabancasının daha gelişmişle ben ateş etti lan bu. Abi hiç beklemiyordum ya. Anam. Burada arkadaşlar yapmamız gereken bir plan var. E şu. Evet bunu görüyorsunuz. Şimdi bunu bunu bir yere yerleştireceğiz ama dur bakalım. Ha gidiyor amca. Aa ava gidiyor galiba. Dur bakayım. Gitti. Şimdi evi keşfedelim. Keşfedelim evi. Aha bunlar avcı. Wilson amcayla daha önce hep av yapmışlar. Evet. Burada yapmamız gere- gereken görev arkadaşlar. Evet. Bu avcı amcaya şey yaptırmak. Evet bir tane hedef yaptırmak ve o hedefi onun elinden alacağız, gideceğiz hemen. Evet Wilson amcanın evinde birazdan göreceğiz hep beraber. Abi bu koca ayıları nasıl buraya sokmuşlar la bunlar? Bunu nasıl avlamışlar ya? Bu planı şuraya koyuyoruz abi. Evet şunu şuraya koyalım. Evet. Daha önce araştırdım ben bunları abi. Daha önce araştırdım çünkü ben gazeteciyim. Bütün her şeyi ortaya çıkaracağım şimdi. Şu kamerayı da şuraya takalım, delil olsun. Lan düştü. Heh.
Anam yakalamasın bir daha beni var ya. Her şeyi baştan toplayamam. Bakayım kamera çalışıyor mu? Hemen test edelim. Anam yakalandık.
Lan!
Olamaz. Yakalandık ya. Hii, akşam oluyor. Elimi çabuk tutmam lazım. Hemen açalım dur bakayım. Ulan resmen hava karardı ya. Oo tamam amca istediğimi yapıyor.
Hmm, keselim şunu şuradan.
Ha, hedef yapacak şimdi ha.
Ben bunu mu yapacaktım ya?
Ha, buna hedef yapacak, onu elinden almamız lazım vurmadan.
He. Koktu koktu, güzel koktu.
Deli ya bu. Lan burada bunlar tek başına yaşayıp ne yapıyor? Ayılarla yaşıyorlar. Vurulmuş böyle içi doldurulmuş ayılarla yaşıyor. Aha ateş ediyor lan, onu elinden almam lazım hemen. Hii, İnşallah parçalamamıştır. Dur lan elinde silah var.
Tam on ikiden vuracağım. He, tam on ikiden vurdum. He.
Aha mola, mola verdi dur. Yoksa. Aha bir daha getirdi, bir daha getiriyor. Abi dur dur hemen elinden almam lazım. Lan koş ateş etmeden. Al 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 çabuk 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 çabuk. Amca ben bunu almam lazım ya.
Lan! He?
Heh.
Mantar tüfeğimle vururum seni.
Ya tamam amca sen orada kal ya. Oh. Evet aldık.
Gitti.
Evet aldık abi. Şimdi. Evet Wilson amcanın malikanesinin oradayız şu anda. Şimdi. Oo bir saniye. Hemen yan tarafta. Girelim mi abi? Arkadaşlar hazır mıyız? Nereden girelim? Dur. Bunu Wilson amca kafasına atalım ya. Şuraya bak. Her yeri kilitlemiş abi. Her yeri kapatmış. Oy lan çok yüksekten atladım. Aa biz bu arada levyemizi almadık he. Hiç aklıma da gelmedi. Şu polis amcanın oradan levyeyi almamız lazım. Dur. Arabanın alarmını çalıştırayım. Dikkatini çekelim. Lan! Lan yine biri oynuyor. Mahallenin çocukları oynuyor gidiyor arabayla. Anam çabuk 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 çabuk. Arka taraftan dolaş. Evet, şu bodruma gelen kapıyı açmam lazım. Hadi. Hadi bakalım hadi bakalım. Çabuk çabuk. Lan polis amca gelmeden hemen. Abi ne kadar ağır açılıyor. Oğlum bu çok mu ağır bu kapı nedir? Anlamadım. Akıllı saatime ikide bir bakıp duruyorum. Şarjım bitti, ne oldu ya? Evet. Hadi in aşağı in aşağı. Oo. Evet levyemizi alalım bir. Baksanıza arkadaşlar. Burada daha önce birileri yaşamış. Bak oyun falan oynamışlar ha. Bir sürü. Aa bu karga adama özenen bir çocuk kıyafeti. Evet. Polisin olduğu yerden çıkamayız. Şuradan çıkalım. Hadi çabuk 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 çabuk. Hemen hızlı. Çık. Aha burada mezarlık mezar kazmış birisi. Lan içinde kimse var mı acaba? Ulan kim benim içimde kazdılar yoksa? Kaç kaçayım abi ben buradan. Evet burada bir kayıp ilanı daha var. Evet eve doğru geçtik abi. Şu anda evet gözetleme kulemiz, kulemizin yanına geldik. Şurayı açalım. Madem levyemiz var. Camdan girmeye gerek yok abi. Kapıdan girelim.
Evet, malzemelerimize bakalım. Güzel. Levyeyi al abi. Nasıl arkadaşlar? Artık malzemelerimizi bir çanta içerisinde taşıyoruz. Ve çantanın içinden istediğimizi seçiyoruz. Hadi bakalım. Abi şu merak ettiğim şeylerden birisi de orada gölün içinde evler var ya. Göl... Aa dur. Wilson amca.
Ne? Birisi mi gözetliyor beni?
Anam gördüm acaba mı?
Gözetleyeni gözetlerim.
Wilson amca ne diyor? Gözetleyeni gözetlerim diyor arkadaşlar. Çok ciddi. Yalnız tipi çok değişmiş değil mi? İyice psikopat olmuş ha. Ona küçük bir ziyaret yapalım mı? Ne dersiniz? Hadi gelin bakalım. Şuraya bak ya, resmen bu cadıların şato, şatoları oluyor. Korkunç şatolar oraya benziyor. Bu delikten gireceğiz abi. Her yer kapalı çünkü. Şuraya bak. Burada boya kovaları var. Wilson amca şaka mı yapsak, ne yapsak, kafasından aşağı boya mı döksek? Aa! Kocaman bir kilit var, giremiyoruz evin içine. Aa bu kilit anahtar şeydeymiş, belediye başkanında. Ulan o da mı arkadaşı Wilson amcanın? Evet. Çıkalım abi şuradan, çık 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 çık. Şimdi belediye başkanı evi hemen şu yan tarafta. Evet. Aa onu hatırlıyor musunuz? Arabayla buraya girerken. Evet. Bu kim ya falan, kenara çek falan bir şeyler diyordu ya. O. Onun evi de burada. Baksana abi şuraya bak. Bunlar ne kadar zengin ya. Evlere bak abi. Evet şöyle yavaş yavaş girelim. Aa sevimli bir köpek var burada. Yavru. Gel gel küçük küçük gel. Gel lan dur. Dur dur bir sen dur, seveceğim dur. Anam anam lan yakaladı beni. Anam paçamdan kaptı vallahi. Hiç şakası yok ha. Oo abi sadece insanlar değil lan burada. Köpekler falan da psikopat ha. Oğlum bela mısın lan sen? Şimdi abi çimenlerin üzerine çıktık ama inşallah yakalamaz. Abi anahtar. Aa işte o anahtar. Oğlum heykelde ne, ne iş var lan bu anahtarın? Lan paçamı ısırdı yine bu. Lan nasıl kurtulacağım ben bundan? Paçamı ısırıp duruyor. Aa donat atayım ona. Köpekler donat yer mi? Şansımızı deneyeceğiz. Kıçı kıçı sana donat getirdim. Yok abi hiç ilgilenmiyor bile ha. Ben şuradan çıkayım abi dur. Git ya oğlum lan. Donat attım oğlum sana. Bir donat kaç para oğlum sen biliyor musun? Hiç. Zamane köpekler hiç değer bilmiyorlar arkadaşlar. Kaç para lan abi? Lan kuru kemik atsaydım hemen koşardım peşinden. Evet anahtar aldık abi, koş koş koş. Daha bu evde işlerimiz var abi. Ama şimdilik kapıyı kapatalım anlaşılmasın. Şimdi koca anahtarı aldık. Wilson amcanın evine doğru ilerliyoruz. Evin kendisi korkunç lan zaten. Evet biraz dinleneyim abi, çok yoruldum lan. Hadi biraz yatacağım yatacağım. Evet. Çözmemiz gereken daha çok şey var. Evet Wilson amca bekle beni, geliyorum. Belan olacağım oğlum senin. Belan. O delikten tekrar gireceğiz.
Hadi şuradan atla abi, kimse görmesin. Oo, şehre bak. Belalılar şehri he. Psikopat şehri. Oğlum burada herkes suçluysa herkes birbirine artistlik mi yapıyor burada, ne yapıyor? Evet, şu koca anahtarı şurada kullanalım hemen. Şu muydu? Heh, tamam güzel. Aç abi şuraya bak. Nerede, nerede Wilson amca? Gören var mı? Oğlum şu saate niye ikide bir... Ha orada. Hemen yukarı çıkayım dur. Wilson amca.
Lan!
Selamünaleyküm, ne yapıyorsun?
Aleykümselam da senin ne işin var burada?
Ne işin var? Al bakalım anahtarı, sana anahtar getirdim. Belediye başkanından.
Bak sinirlendirme beni.
Belediye başkanından anahtar getirdim. Hediye getirdim sana ya. Nankör. Yakalandık abi, bir daha çıkacağız. Ön tarafta kapı falan yok mu abi? Kendimizi açalım da sürekli böyle mi gireceğiz da buraya? Evet, heyecan dorukta. Aa, Wilson amca orada dur. Görünmeyelim. Ne işler karıştırıyor oğlum bu ya? Gerçekleri öğrenebilir miyiz acaba? Bunun arabası nerede? Arabasını da bozmamız lazım galiba, bilmiyorum. Gidiyor içeri. Sakla sakla sakla.
Geldim geldim.
Anne abi yine yakaladı.
Saklandın ha?
Abi nasıl gördü beni ya? Arkası döndük de abi. Dolap çünkü çok gacırdıyor abi. Çok ses çıkardı ondan. Evet tekrar.
Ben bu evde tek yaşıyorum. Bütün sesleri duyarım. Bütün her şeyi görürüm.
Evde karanlık oğlum, nasıl görüyorsun lan? Yarasa mısın sen? Yarasalar görmez ki zaten. Wilson amca karanlıkta yaşamaktan artık seslere çok duyarlı olmuş.
Lan!
Lan gacırtı her taraf abi. Her yer gacırtıyor, ne yapayım ya? Ya bu te, bu te, şeyden niye saatten sürekli şey çıkıyor, ses çıkıyor? Çünkü eğil. Şurada bekle dur. Geliyor. Bu levyeyle arkadaşlar bir.
Nereye çıktın? Yukarı mı?
Dur bakayım görmesin mi? Allah sakın sakın. Bakayım ne yapıyor. Anam koş koş koş. Kaç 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 kaç.
Gel ya.
Abi şuraya geç geç geç. Eğil. Karanlığı gör. Ha burayı görmüyor. Kar Bildiğin yarası olmuş la bu gerçekten.
Kaçtın değil mi? Kaçmadıysan çık ortaya.
Anam kaçtım lan kaçtım. Evet, şu, aa, şu karşıdaki kapıyı açmamız lazım. Hızlı. Hadi git Wilson amca, hadi git. Senin yapman gereken psikopat işler vardır, hadi git. Şuraya bak, kaba sakal olmuş oğlum bu. Oğlum bunun tipi acayip değişmiş ha. Hadi gidiyor aşağıya, bakayım nereye gidiyor. Evet arkadaşlar, bu çatıda bir tane özel bir bölme var. Görevimiz orayı açmak. Önce şurada. Oğlum çok ses çıkarıyor ya bunlar. Güzel. İşte Wilson amcanın çok özenle sakladığı sırrı burada bulacağız. Oo, işte burada avladığı hayvanların bedenleri var ama kafaları yok. Aa, balık. Evet, daha önce bir balık avlamışlar o avcı amcayla. Psikopat avcı amca var ya, onlar balık avına çıkmışlar ve kocaman bir balık avlamışlar. Onun kafası bende şu anda. Bu kafaları tamamlayacağız. Burada bak. İşte bu güzel. Şimdi diğer iki hayvanın kafalarını bulmamız lazım. Evet, burada ne var? Ayı mı abi bu? Ayı kafası. Bu da başka bir hayvanın kafası.
Onları bulacağız.
Ne?
Allah! Wilson amca koleksiyonu gördüm. Yanlış, yanlışlıkla kusura bakma.
Sen benim özel odama girmeyecektin. Çok büyük bir hata yaptın.
Dur. Hata hata yok abi. Adam garaja geldik abi.
Seni de koleksiyonuma ekleyeceğim.
Hii. Adam Wilson amca beni dolduracak, içimi dolduracak. Abi hemen çıkmam lazım. Hemen çıkmam lazım. Nereden çıkacağım abi? Çıkış da yok ya. Aa buradan mı çıkacağım? Yoksa başka bir yere mi gidiyor burası? Aa görüyorsunuz, görüyorsunuz değil mi? Bu belediye başkanının resmi, resmi var. Ne iş var bunun burada ya? Bunlar ne? Bildiğin kanka bunlar ha. Dur bakayım abi. Şu kapıyı şuradan mı çıksam? Bunlar çok ağır kapılar abi. Bu ne ya? Abi görmesin beni. Görmesin. Çabuk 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 çabuk. Evet hemen çık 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 çık. Hadi bakalım inelim şuradan aşağıya. Hop. Ayağım ayağım acıdı be. Evet şimdi hemen tekrar belediye başkanı tekrar evine gidiyoruz. Ondan evet güzel bir ayı kafası alacağız. Ama yakalanırsak arkadaşlar her şey biter. Adam köpek çıktı burada. Kaç kaç kaç. Lan lan geliyor geliyor. Kucuk kucuk geliyor. Dur donatı falan da beğenmedi ya. Ben buna ne, ne getireyim abi? Kuru ekmek mi getireyim? Ne istiyorsun? Evet burasını açabilir miyiz? Yok orası demir kapı açılmaz. Camı da açam. Aa içeriden müzik sesleri geliyor. Adam müziğe meraklı ya baksana. Oo Wilson amcayla karşılıklı oturuyorlar bunlar. Aa orada gidiyor. Aa. Yok, üst kata çıktı güzel. Aa onun müzik. Aa müzik kutusu burada. Orada bir disk eksik arkadaşlar. Bir, evet bir plak eksik. Hemen onu bulmamız lazım. Nereye gitti abi o? Nereye gitti? Buraya mı girdi? Aa burada bulduk. Evet. Şuradan inelim. İne abi in in. Lan lambanın üstündeyim şu anda. Şimdi bu plağı bu eksik olan yere takacağız. Hemen geliyor geliyor geliyor. Dur çabuk çabuk çabuk.
Sen!
Anam geliyor abi. Lan Wilson amcanın sesi geliyor.
Müziğimi değiştirdin.
Anam Wilson değiş.
Müziğim değişti. Bunu kim yaptıysa çıksana sen ha.
Ya
Arabayla geçiyordun ha.
amca şey ben şey dedim ben bu şeyin mahallede sorunları var. Altyapısı suyu falan kesilmiş, onları anlatmaya geldim sana ya. Çabuk çabuk. Arkadaşlar taktık abi. Evet o plak neydi biliyor musunuz arkadaşlar? O uyutma. Evet uyku müziği. Belediye başkanı uyuyacağı zaman o müziği takıyor. Koş koş.
Bana bak dedim sana.
Koş koş.
Evlat sana arabanı kenara çek dedim dinlemedin, şimdi de eve mi girdin?
Evet şimdi dur. Evet girmemiz gerek. Evet evet duvarda gördüm. Hemen burada bekleyelim. Gelecek şimdi uyuyacak abi o. Çünkü evet evet görüyorsunuz ayının kafası orada. Onu alacağız oradan. Geliyor mu acaba? Umarım girmiştir.
Nerede bu? Ha geliyor, koş koş koş. Anam kaç kaç kaç.
Ay.
Evet o kapıyı açması lazım benden. Evet ben açamıyorum o kapıyı. Evet anahtarı çünkü onda. Aha. Uyudum acaba? İnşallah uyumuştur ha. Evet heyecan dorukta. Arkadaşlar hiç hata yapmamam lazım. Parmağımın üstünde yürüyorum şu anda. Evet konuşmayacağım. Al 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 al. Evet aldık. Annem koş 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 koş.
Gel.
Annem yanlış yere girdik. Yakalanacağız.
Kim? Hı.
Heh uyuyor uyuyor güzel güzel. Annem inşallah köpeği falan yakalanmayız ha. Oğlum koca adamdan kaçtık köpekten. Evet. Şimdi gidelim. Evet bu kafaları Wilson amcanın o koleksiyon odasındaki eksik yerlere takacağız. Ve ondan sonra evet, çatı katına çıkan yolu bulacağız. Evet şu anahtarı da alalım. Bunu da bu psikopat past pastaneci teyzeden almıştık. Bu ne, nereye açıyor acaba? Hadi bakalım hadi bakalım hızlı bir şekilde. Evet ilerliyoruz. Abi bu şurada bir kıs, bir kilitli bir kapı olması lazım. Neresi? Ha sağ taraf. Ana Wilson amca beni gördü. Koş koş koş. Dolap dolap.
Gel. Gel dedim sana buraya.
Kaçtım bu sefer.
Buldun mu? Belediye başkanını buldun mu?
He buldum buldum. Belediye başkanı söyledim seni işten kovacak.
Birazcık daha var, duymuyorum.
He. Tuzağına düşmezler Wilson amca. Gidiyor yukarı.
Yukarı mı saklandın? Evde olduğunu biliyorum.
Evet Wilson amcayı işten kovduracağım. Evet. Aha bir kafa da burada. Adam ne korkunç bir kafa. Evet her ikisini taktık, taktığımızda görevimiz neredeyse tamamlanacak. Evet buradayken yakalanmak çok saçma olur. Ha, dur hemen dur. Allah'tan evin birçok kısmı karanlık. Beni görmüyor. Evet, şu kapıyı kapat abi. Heh, şu eksik yerlere takalım. Bu buranın. Bu ayı kafası da buranın. Aha! Burada bir olta açıldı. Olta gibi bir şey ha bu. Evet bu tamam. Şu çatı katını açacak olan merdivenleri bunu açacağız ama orayı bulmamız lazım önce. Nereden abi? Heh şurası olması lazım. Heh. Anahtar burada. Heh, güzel güzel hadi. Açıyorum abi, açtım resmen. Allah üstüme üstüme açıldı lan. Anam Wilson amca geldi. Saklan.
Lan!
Lan ikimiz de baga girdik. Wilson amca ikimiz de baga girdik.
Lan! Merdiven bozulmuş.
Vallahi bozulmuş, ben onu e, tamir etmeye gelmiştim ya.
Lan sen mi yaptın?
Wilson amca sen tamirci çağırmadın mı? Koş abi koş koş.
Sen bozdun.
Ben bozmadım. Ben gerçekten ben bozmadım. Anam aşağı atladım. Vallahi çok kötü atladım ben. Tekrar çıkayım yukarı. Anam, anam peşimde. Peşimde.
Evet peşindeyim. Neredesin?
Bu ortada görmüyor bak, bu çok güzel oldu ha. Evet aşağı indim.
Aşağı mı atladın yine?
Evet evet aşağı atladım. Evet abi. Şu elimizdekileri. İşte çatı katısı, çatı katını bulduk sonunda. Ne var la burada? Ana burada bir biri var. Yo. Lan bu bir tuzak.
He.
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.